Dünyada, eşi benzeri görülmemiş, kangal köpekleri, çok cesur, hızlı, zeki ve çeviktirler.
Oy güzeller içinde dumanlı dağlar, yarem olmuş sevdalı dağlar, sevdalı dağlar.
Kötü niyetli kişilere karşı son derece caydırıcı olan kangal köpekleri, önsezileri kuvvetli ve sahibine aşırı bağlıdırlar.
İşte bu iş asla bitmeyecek. En iyileriyle, en iyileriyle, tartışmasız, hayal edebileceğiniz, hayalini dahi kuramayacağınız aslanlarla yolumuza devam.
Sahibi kızdığı zaman suçlu bir çocuk gibi başını öne eğerek, sahibinin gözlerine bakarak affedilmesini bekler.
Sevgili kardeşlerim, iş böyle yapılır işte, bak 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 bak.
Hislerini yalnız hal, hareket, mimik ve jestlerle değil çıkardıkları çeşitli tonlardaki havlamalarla belli ederler.
Koçlarım.
Kangal köpekleri görevlerine çok sadıktırlar. Öyle ki, dağda sürüden ayrılan veya geride kalan koyunun başında günlerce aç ve susuz beklerler.
Mehmet, onu al şöyle bir git gel.
Kangal köpeğine sahip çobanların en büyük gurur kaynağı bu köpeklerinin kurt boğmalarıdır. Sürüdeki kangal köpekleri topluca kurt boğdukları gibi tek başlarına da kurt boğabilirler. Kangal köpeği kurdu çok süratli kovalar ve yetiştiği zaman bazen yan taraftan süratli döş vurur, bazen de rastgele arkadan da çarpar. Bu çarpışma sırasında kurt da köpek de yıkılır. Sonra her ikisi birden kalkmaya çalışır.
Vay bizi bizi dumanlı dağlar, günahlar içinde gönül dağlar vay.
Eğer köpek kurttan evvel kalkarsa, hemen kurdun boğazından tutar ve ölünceye kadar bırakmaz. Fakat kurt daha evvel kalkarsa bu kovalamaca devam eder.
Eğer köpek iki veya daha fazla ise kurt kalkmadan köpeğin öbür eşleri kurdu boğarlar. Bu köpekler kurdun ölüsünü kulağını dayayarak dinler ve en ufak bir harekette yeniden boğarlar. Böyle bir olaya tanıklık etmek ve böyle bir kangala sahip olmak sahibi için övünç kaynağıdır.